Merhaba, hoş geldin.
Yusuf, heyecanlı mısın kardeşim?
Topumuz da var.
Çocuğun ilk aşısı ne olacak?
Çok heyecanlıyım.
Bakayım, içerisi temiz. Evet, alabilirim sizi.
Hadi bakalım.
Gel bakalım.
Şu an bir ameliyat ediliyormuş gibi hissettim kendimi.
Gel gel, gerilme. Rio. Evet, Rio'muz. Gel bakalım buraya, gel. Hoş geldin. Korkmayacak mı buradan? Hı? Gelsene. <laughs> Ben mi geleyim? Ben o hareketi biliyorum. Sen gel diyorsun bana. Gel bakalım, gel. Evet, gel bakalım. Hoş geldin, merhaba. Ben babanın arkadaşıyım. Evet, hiç korkma benden, tamam mı?
Bırak kendini oğlum.
Tamam, sakin ol, sakin ol. Sakin ol. Bu Rio denen çocuk benim çocukluk arkadaşımın kedisi. Yeni edindiler. Sonunda bir hayvan sahibi yaptık onları da. Çok mutluyuz bu noktada. Şimdi onun ilk muayenesini yapacağız bakalım. Dur bakalım, dur.
Biraz hırçın mıyız acaba?
Yeğenime muayene yapıyorum sayılır bu sefer. Gel bakalım buraya. Nasıl bir kedi, anlat bize biraz.
Yeri geldiğinde çok uslu, yeri geldiğinde kendini sevdirmek için yani bulduğu her şeyiyle oynayan, çok heyecanlı aslında.
Şş. Ama çok güzelmiş ha. Çok güzelmişsin sen ya.
Evet.
Oh maşallah sana.
Kıyamıyoruz hiç. Sesimiz bile yükselmiyor. <laughs>
Oh. Korktu galiba biraz. Dur bakalım. Böbreklerimiz gayet güzel. Ama biraz yaramazız. Durur musun bir dakika, dur. Dur, dur bir tane, dur, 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 dur. Aferin sana. Bir şey söyleyeceğim sana. Bir şey söyleyeceğim. Bir ağzını koklayayım. Dur bekle. Bakayım. Ay çok güzelmiş. Çok güzelmiş. Hey.
Dayısı.
Bakar mısın bir bak. Gel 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 gel.
En sevdiği bak.
Gel bir gel gel. Evet. Sever misin? Bak şöyle koyayım. Bir bak bakalım tadına. Burası çok güzel bir yer. Böyle kalsın aklında. Şimdi bugün Rio'nun ilk aşısını yapacağız. Karma aşısı. Gelmişken bir iç parazit yutturayım ona.
Evet, dön bakalım bana. Bak bak, bunu kokla. Çok güzel. Aferin benim oğluma. Harikasın. Vallahi hiç anlattığın gibi yaramaz değil. Bak çok uslu babası. İşte hayır. Hayır, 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 hayır. Aferin sana. Ciğerlerimiz de çok sağlıklı gözüküyor. Aferin sana. Dur bakalım. Bir de göbüşe bakayım. Maşallah. Ne oldu? Kurtarın beni diyor. Ne oldu?
<laughs> O nasıl bir bakış ya? <laughs> Ne yapıyor ya?
<laughs> Çok güzel bir şeysin sen ha. Ama asi. Çok asi.
Büyüyünce biraz asi mi olacak? Ne yapacak acaba?
Olabilir vallahi. Evet, şimdi bir hap yutacağız seninle dostum. Evet, babası da yutturdu daha önce onu hap.
Evet.
Bu üçüncü iç parazit tedavimiz olacak. Bütün parazitlerden kurtulmamız gerekiyor aşı yapabilmek için. Gitme sakın bir yere. Sakın atlama, uçma, kaçma. Tamam. Hadi gel bakalım. Gel bakalım, gel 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 gel. Kocaman açar mısın bana ağzını? Bir kocaman aç bakayım. Kocaman, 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 kocaman. Yuttu mu? Aa, ne öğürme öyle, ne ayıp. Ne ayıp. Afiyet olsun. Götürdün hapı. Evet, babası yine tut, aşısını hazırlayalım onu. Evet, ye onu da hadi.
Hiç affetmiyor ya normalde.
Burada çekiniyor.
Evet.
Çok güzel bak. Şimdi kaç gündür birliktesiniz onunla?
Rio.
2 ay.
2 aydır birlikteyiz. Yani bir 60-65 gün falan oldu. Hep bir keşif peşinde ya. Hep bir merak peşinde.
Şimdi bugün ilk aşımız olduğu için ateşlenme ihtimalimiz var.
Hı hı.
Ya durgunlaşacak, belki iştahsızlaşacak, korkmayın. 24 saat boyunca bu çok normal. Ama 24 saati geçtikten sonra hala problem devam ediyorsa hemen tutun getirin bana ki bir kere daha muayenesini yapalım.
Tamam. Evet, ne yapacağız?
Gel bakayım. Çok şaşkın ya şu anda. Bunu da yiyeyim mi yemeyeyim mi çok
Hadi.
Karar veremedi ya.
arada.
Evet.
Çok merakla geziniyor. Ne yapıyorsun ha?
Balkonda da. Balkonda da böyle böyle kokluyor, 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 kokluyor. Hadi dedim atlayacağım.
Merak ediyor.
<laughs> Yalama, yalama.
Oyun oynamayı seviyor musun sen? Gel bakayım.
Oo, bak şimdi.
Gel bakayım. Evet. Ne oldu? Oynamayacak mı?
Ay gerçekten
İnanamıyorum.
Hı?
şu an şoktayım.
Şu an kendi alanında ve mekanında olmadığı için.
Onu var ya parçalamış olması lazım.
Evet, gel bakalım.
Aha.
Harikasın.
Aa,
Açılıyor bana şimdi.
Evet. Bravo sana.
Anneciğim.
Gel gel böyle gel. Ortaya gel. Ha. Al. Rio. İsmini kim koydu?
Kübra koydu.
La Gazzetta Papel.
Aa, çok güzel isim. Gayet iyi olmuş. Rio, dikkatini dağıtan çok şey var şu anda. Biri mi geldi?
Yok.
Evet gel bakalım, ilk iğnemizi olalım gel. Gel. Sen onu yeseydin iyiydi dostum.
Çok acıyacak mı şimdi?
Bekle. Bakalım. Göreceğiz şimdi. Ne oldu bir tanem? Ne oldu benim bir tanem? O çok cesaretli, çok yürekli bir kedi. Aferin sana. Şok oldu.
<laughs> Ne olduğunu anlamadı.
Ne oldu bir tanem? Kızdı mı? Sana böyle mi attı tokadı? Tokat attı demiştin ya.
Şöyle. Çok. Ama öyle bir tokat yemedim hayatımda.
Şş, babaya tokat atılır mı? Ne ayıp. Dur bakalım. Şimdi masajını yapıyoruz. Burası ödem yapmasın. Harikasın. Tamam mı?
Nasıl buldunuz?
Gayet sağlıklı ya maşallah.
Ay, patiye bak.
Çok da güzel. Çok da güzel. Ne? Efendim bir tane.
Nereye koydum bak.
Ne oldu? Gitme diyorsun yoksa seviyor musun anlamadım şu an ama neyse.
Bence tokat atacak.
Kurtulacak. <laughs> Senin o poponu yerim ben, poponu. Nerede onun kutusu? Kaçacak mı kutuna? Bakalım kaçanlardan mı olacak? Ay topunda mı var? Kim verdi sana bunu? Ha? Söyle babası, kim verdi?
Amcası verdi.
Ha, Tugay amcası verdi. Gel. Gel. Bunu ben gönderdim sana eve. Haberin var mı?
Kutuya atlayacak oradan.
<laughs> Buyurun efendim. Ha.
Oh.
Aracınıza buyurun.
Oh.
Al bakalım. Bunu da vereyim. Yolda yersin belki, olmaz mı? Kuzeniyle tanıştıralım onu. Malibu'yla tanıştıralım şimdi.
Tamam.
Bakalım nasıl olacak. Hazır bebekken alışsın köpeklere de. Ne var?
Kapatıyor, kendi kapatıyor.
Kapıyı mı kapatıyor? Kapat kapat diyor. <laughs> Harika bir kedi ya.
Kapat kapat, işimiz bitti. İnanamıyorum ya.
Kediye bakalım ya.
Şey, o ipi hiç saldırmadı.
Malibu gel, kuzenin gelmiş gel.
Ya bakalım.
Malibu gel gelmiş, bakar mısın bir gel tanıştırayım sizi.
Geldi.
Bekle, sakin olun. Gel buraya. Gel bak kuzen. Gel sen de kucağıma, ikiniz de kucağıma gelin. Evet, hayır hayır kızma kızma. Aa, sizinki haşin çıktı.
Aa, kedi mi kızıyor?
Bir şey yok ki. Akraban o senin. Akraban sayılır.
Rio lütfen.
Evet. O da benim kızım.
Kilitlendi babaya.
Malibu kaçıyor.
Malibu da pitbulllara artistlik yapıyor, kedi şey.
Baban da çok seviyor onu. Babası bir sevsene Malibu'yu.
Malibu gel bakalım. Malibu Malibu. Aferin kızım.
Gördün mü? Baba da seviyor onu.
Ay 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 ay.
Ya.
Malibu.
<laughs> Kaçıyor kulübeye kaçıyor. Yavaş. Kibarca tanış. Kibarca tanışın.
Rio.
Dur.
Rio. Rio gel bakalım.
Bak.
Evet, gördün mü? Çok güzel. Arkadaş. Hiç korkma. Aferin sana.
Hiç.
Kaçıyor. Biz böyle her gelişinde mama vereceğiz, yemek vereceğiz ona.
Ne yapıyorsun orada öyle?
Burayı güzel bir yer olarak göstermeye
Alışacak.
Bir de keşfedemedi ya, o yüzden bence.
çalışacağız. Hı hı.